Alanya'da tefecilik yaptığı iddiasıyla bir kişiye Alanya beşinci Asliye Ceza Mahkemesi'nce altı yıl hapis ve otuz bin lira adli para cezası verildi. Yargıtay dokuzuncu Ceza Dairesi cezayı onadı. Alanya'da iki bin altı iki bin on bir yıllarında boş senet karşılığı borç para veren sanık H Z, borç para verdiği kişilerin işleri bozulunca verdiği paraları geri alamadı ve mağdurlardan aldığı senetleri icra yoluyla tahsil etti. Ancak mağdurlar paralarını icra yoluyla ödedikten sonra senetlerini alamadıklarını belirtti. Antalya Vergi Dairesi Başkanlığı müfettişleri tarafından yapılan incelemede, iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz ve iki bin on yılları içerisinde H Z'nin muhtelif şahıslara faiz karşılığı ödünç para verdiği, diğer bir ifadeyle tefecilik faaliyetinde bulunduğu tespit edildi ve cezalandırılması talep edildi. Sanık H Z suçlamaları kabul etmedi, verdiği paraların miktarlarını hatırlamadığını, verdiği ve aldığı paralardan bir faiz almadığını, borcu ödemeyenler yönünden icraya başvurduğunu söyleyerek beraatini talep etti. Mahkemede toplam on bir tanık dinlendi. Tanık ifadeleri, sanığın çelişkili ifadeleri, senet ve icra delilleri ile sanık H Z'nin mağdurlara kazanç elde etmek amacıyla faizle para vererek tefecilik suçunu işlediği sabit görüldü. H Z'nin tefecilik suçunu birden fazla kişiye yönelik işlediğinden cezası artırılarak altı yıl hapis ve kırk bin lira adli para cezası ile cezalandırılmasına karar verildi. Alanya beşinci Asliye Ceza Mahkemesi'nce cezalandırılan sanık H Z temyize gitti. Yargıtay dokuzuncu Ceza Dairesi'nce sanık H Z'nin aldığı altı yıl hapis cezası onanırken, kırk bin lira para cezası otuz bin lira olarak düşürüldü.